Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte korku oyunu yani Granny oynuyoruz. Bakalım nasıl oluyor. Bu arada ben biraz ürkek, biraz da şeyim. Ama bakalım nasıl bir oyun bekliyor bizi. Arkadaşlar, klasik değil şu an.
Recep sen tabletten oyun oynuyordun.
Arkadaşlar bu arada şey isimler pek düzgün değil. Özür dilerim. Yani e, biz biz onları tanımadığımız için Müslüman tekiz. Ekip daha yok ama arkadaşlar bugün inşallah. Arkadaşlar bu arada ilk defa oynuyorum. Birkaç bilgim var. Çok da yok yani. Arkadaşlar eğer vazolu bu vazolu odada doğarsanız hemen kaçın. Arkadaşlar buralarda arkadaşlar
Granny, Granny oyunu.
sus hani Mike. Arkadaşlar evet, buradan böyle gidiyoruz dedim. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar alın buk yap. Ah arkadaşlar. Tek tek gittik direktman. Demek ki bak. Direktman oralara gitmek kötüymüş. Arkadaşlar çıkalım. Bir daha başka.
Ve istediğin bir eşyaya dönüş.
Bir dakika.
Bir sandalyeye dönüştün. Geliyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce reklam çıktı. Şimdi bir daha arkadaşlar şuraya girelim. Arkadaşlar neyi var bu? Ha, başlamışlar arkadaşlar ondan. Arkadaşlar. Ha. Lava arkadaşlar lava lava istemeyiz arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar.
O topu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar onu, onu arkadaşlar. Aa, hala bulamadık. Arkadaşlar arkadaşlar sinir oldum arkadaşlar şu an.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Biz de böyle tek kişi olduk. Yani işte normal böyle karışık giriyoruz. Start arkadaşlar. Başlıyoruz. Bakalım. Bu tur dayanmaya çalışayım. Arkadaşlar birkaç bilgim var. Ali Malik sesini kısabilir misin?
Niye?
Çünkü video çekiyorum yani aynı zamanda. Arkadaşlar vazolu galiba akünün oradayız. Arkadaşlar akü burada dursun. Bizim ne yapacağımız çok açık ve net. Ha arkadaşlar. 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 Evet. Arkadaş. Arkadaşlar buradan böyle yaparak sese geliyor bildiğiniz üzere Granny. Ve arkadaşlar böyle böyle Granny'yi buraya çekiyoruz. Arkadaşlar böyle de Allah arkadaşlar Allah.
Sana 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 sana. Ben gidiyorum.
Arkadaşlar almalıyım onu. Evet arkadaş at gitsin. Arkadaşlar Granny bu oraya gelir. Gider daha doğrusu. Ses olduğu yere gidiyor. Arkadaşlar. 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 Buradan geçiyoruz ama ne? Arkadaşlar neyi? O arkadaşlar arka. Çok ses çıktı arkadaşlar. Biraz fazla ses.
Arkadaşlar bunu atalım. Bir kez daha atalım arkadaşlar.
Diğeri gelmiş. Diğeri gelmiş. Nasıl anne?
Ben maalesef oynamasan benim oynasam. Geceleri uyuyamıyorum sonra. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar buraya geldi işte. Olay bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkamdan mı geliyordu ya? Allah kahretsin. Merhaba arkadaşlar. Yeni oynuyor.
Hı.
Bugün.
Malik sus. Arkadaşlar. Çok riskli bir şey yapacağım. Hayır arkadaşlar, hayır hayır. Hı.
Hı?
Arkadaşlar kaçın kaçın kaçın. Arkadaşlar. Son ana kadar kaçın. Arkadaşlar arkadaş ay neydi işte. Kardeşim de neydi neydi o kızgın öğretmen var ya. Onu oynuyor. İşte o kadar. Biz buraya gideceğiz. Arkadaşlar yapalım işte. Arkadaşlar hala bir şey keşfedemedik. Keşfetmemiz gereken çok şey var da. Arkadaşlar ya. Bulamadık bir şeyler. Bodrum'a inmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden de yukarı çıkacağız. Arkadaşlar silah parçası bu. Silah parçası.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Granny görmüş ya. Arkadaşlar kaç kişi kaldı bilmiyorum. Ama bence iyi de biz iyi denedik. Kolayı bulamadık. Herkes ölmüş arkadaşlar. Bir ben hayatta kalmışım. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar tek miyiz? Ciddi ciddi. Arkadaşlar bodruma inmemiz lazım. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videoda böyleydi işte. Ee, artık üçüncü gün. Neyse. Arkadaşlar ben çıkayım. Arkadaşlar evet, bu, bu oyunda böyle işte kaçmaya çalışıyorsun Granny'den. Bir kapı var, onu pek gösteremedim işte. Onu gösterecektim, gösteremedim. Bir dahaki Granny videomuz için beş abone ve on like istiyorum. Bunları atarsanız bundan bir daha gelecek. Ee, ama bir dahaki bir daha bu benim ilk ses videom. Bunu biliyorsunuz, açık ve net konuştum. Ee, ilk sesli videom, videom olarak lütfen buna beş abone ve on like atar mısınız? Atarsanız çok sevinirim. Bye bye. Like atıp abone olmayı unutmayın.